Merhabalar, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler on dokuz yirmi beş Ocak haftasında neler yaşayacaklar? Hangi konular, hangi günlerde gündeminizi meşgul edecek, enerjiler sizi nasıl saracak detaylarıyla öğrenmeye devam ediyorsunuz. Sıkı takip edenlere, etkileşim gösterenlere çok teşekkür ediyorum. Uyumlanmayı, odaklanmayı unutmayınız. Aramıza yeni katılan sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, sizler de hoş geldiniz. İyi ki geldiniz, iyi ki karşılaştık. Kanalımda güncel ve ileriki zamanlı bilgiler açısından hayatınızda nasıl bir yolculuğa çıktığınızı, özellikle haftada iki veya daha fazlasında videolarımı izlediğinizde güneş yükselen ay burcunuza göre daha iyi anlıyor olacaksınız. Sizler de lütfen odaklanmayı, uyumlanmayı unutmayınız. Evet, yepyeni hafta. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçlere hangi konuları getirecek bakalım? Yeni ay etkileri hayatınızın hangi alanlarında kendini göstermeye başlayacak? Lütfen takip etmeyi, bildirimleri açmayı, beğeni yorumlarınızı emeğe saygı açısından lütfen kanala bırakmayı unutmayınız. Burçtaşlarınızla da videolarımı paylaşınız. YouTube'da da hype özelliği mevcut, lütfen oradan da hype'ı göndermeyi unutmayınız. Evet sevgili yengeçler, bakalım on dokuz yirmi beş Ocak haftasında hayatında hangi konular gündeminde olacak? Nelerle karşılaşacaksın? Hangi duygular içerisinde olacaksın? Baş ağrılarınız var mı? Ya da ara ara böyle hmm, nedensiz şekilde baş ağrıları çekiyor musunuz? Çünkü açılım yaparken bir anda bu enerji yansıdı. Evet, pazartesi günü itibariyle sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler çok şanslı bir gün olacak. Senin adına özellikle yapmak istediğin tüm işlerini gerçekleştirmek için olumlu açılar mevcut. Başvuru yapabilirsin. Herhangi bir şekilde bir yerde satılmasını istediğin bir arazi vardır, ev vardır ya da resmi bir dairede halledilmesi gereken bir işin vardır. O işin nasıl halledilebileceği konusunda acaba biri bana yardımcı olacak mı? Ya da ben bu işi nasıl halledebilirim diye düşündüğünde aslında şansın ayağına geldiğini, bir kişinin sana bu anlamda bir destek verdiği bir gün. Özellikle hizmet sektörüne ait hastaneler, devlet daireleri, Ee, bir şekilde bankalar olabilir, işleriniz bu alanlardaysa işte burada e, emlakla da alakalı durumlar gündeminizde olacak bu arada. İşte bir kişinin burada size desteğini görüyor olacaksınız. O kişi sizin işlerinizi kolaylıklar içerisinde halletmenize yardımcı olacak. Özellikle bolluk, bereket, şans enerjisinin pazartesi günü sizinle olduğunu söylerken bu arada şanslar ve kısmetlerin de kapınızı çaldığı bir gün. Kalbin boş, kimse yok. Bir bakmışsın ki gerçekten hayatının bazı alanlarına kolaylıklar getirebilecek ve aslında senin işlerini senin adına çözebilecek bir kişiyle tanışacaksın. Bu kişi toprak gruplarından, Boğa, Başak, Oğlak gruplarından ya da belki de yükselen ya da ayda olabilir burcu. Bu kişiyle temas içerisinde olabilirsiniz. Ve burada işlerinizin kolaylıkla hallolduğunu da görüyor olacaksınız. İlişkiniz varsa, yürüyen bir beraberliğiniz varsa, hayat partneriniz varsa, işte burada karşı taraf sizden aslında bir talepte bulunmaya gelecek. Bu talep ise maddi yönden bir talebe doğru ilerleyen süreci gösteriyor. Yani hayatınıza maddi kaynakların akabilmesi açısından size bir öneriyle gelecek karşı taraf. O parayı nasıl değerlendirmenizle ilgili bir konuşma geçecek aranızda. Evet, salı gününe geldiğimizde tamamen aslında duygusal bir gün senin açından ki aklın karışık olacak, biraz sisli düşünceler, biraz melankolik haller, ayrıca hayatın aslında sunduğu şanstan memnun olmama enerjileri. Salı günü özellikle hayatınızla ilgili bir şans kendini gösterecek. Lütfen sırtınızı bu şansa dönmeyiniz. Yani bu hayatın içerisinde elde ettiğim ne şans var ki diye düşünüyorsanız da şöyle bir bakınız bakalım hayatınız içerisinde elde ettiğiniz şans. Belki çalıştığınız iştir, yaşadığınız ilişkidir ya da belki de arkadaşınızla ilişkinizdir ya da aileyle ilişkinizdir ama hayat size bir şans gösteriyor. Sadece bulunduğunuz ortamdan keyif almıyorsunuz, zevk almıyorsunuz, mutlu olmuyorsunuz, daha fazlasını istiyorsunuz ve başka şeylerle de kafanız takıntılı şekilde oyalanıyor olacak. Kafanızı karıştıran bir durum ortaya çıkacak salı günü. Ya çoklu seçeneklerin hayatınıza gelişi olabilir. Birçok seçeneğiniz olabilir. Bir işi yapmaya kalkışırsınız. Bu işin çeşitli metotlarla halledilmesi durumu doğabilir. Kafan karışabilir. Acaba ne yapabilirim diye. Aşk hayatında da kafan çok karışacak salı günü. Çünkü burada kafanı karıştıracak bir olay olacak görünüyor. Aslına bakacak olursan da bu olayın çözümü çok basit. Sadece aşk hayatınla ilgili yapman gerekeni yapmıyorsun yine. Salı günü yine yapmayacaksın. Sırtını döneceksin. Çünkü artık başka şeylerle oyalanmayı nedense e, daha fazla seçenek var mı? Daha iyileriyle karşılaşır mıyım? Gibi düşünceler içerisinde olacaksın. Yetmiyor, doymuyor ve doyumsuzluk enerjisi sende oluyor.
Ama bu kafa karışıklığında başka şeylerle oyalanırsanız bilin ki aslında ayağınıza gelen şansı da bir anlamda kendiniz itmiş olacaksınız. Çarşamba gününe geldiğimizde çarşamba günü enerjiler diyor ki bak geçmişten biri gelebilir, geçmişten birisiyle iletişimin doğabilir, geçmişte birine borç verdiysen sana o parayı iade edebilir, geçmişte birinden alamadığın bir manevi hakkın varsa bir anda o hak sana gelebilir. Doğrudan ya da dolaylı yollardan kimden ne hakkın varsa alamadığın belki çarşamba günü enerjiler senden yana çalışıyor ve diyor ki işte burada bir kişinin yardımıyla ya da olan bir olayın neticesinde aslında sen hakkını alıyor olacaksın. Maddi olarak bir desteğin bir anda gelmesi olabilir hayatınıza. Bir de manevi anlamda aslında e, göremediğiniz bir desteği de hayat size yansıtıyor olacak. Çarşamba günü çok olumlu enerjiler var. Özgürlük temaları çok hakim olacak. İçiniz içinize sığmayacak. Bir şekilde birilerine yardım etme enerjileri içerisinde de dolup taşacaksınız. Çarşamba günü kendi elinizden geldiği imkanlar dahilinde bir yardım ya da bağış yapabilirseniz bilin ki kendi hayatınızla ilgili çok güzel bir olaya sebebiyet vereceksiniz. Bu anlamda bugünü çok iyi değerlendiriniz. Çünkü sizin hayatınızın bir adım ileri gitmesine, tıkanık bazı olayların açılmasına da sebebiyet aslında yardımlaşma enerjilerinin dengelenmemesinden kaynaklı. Bu anlamda destek hayatınıza yardım yaptığınız kadar akacak. Perşembe gününe geldiğimizde boğa temaları hakim. Emlak sektöründe çalışıyorsan ya da satılmasını beklediğin bir ev, emlak, arazi varsa işte bu konularla ilgili bir paranın ayarlanması, görüşmenin ayarlanması gibi durumlar söz konusu olurken eğer boğa burcu tanıdığın birisi varsa da bu kişiyle alakalı bir görüşme gündeme gelebilir ve perşembe günü sanki bu görüşmenin zamanı ayarlanabilir. Bir taraftan mühendislik firmalarında ya da sektörlerinde çalışıyorsanız, inşaatla ilgili konularla ilgili bir sektörlerde göreviniz varsa ya da bunlarla ilgili bir eğitiminiz varsa almayı düşünüyorsanız işte bununla ilgili de hayatınızda bir süreç başlıyor. Bu sizi kendi hayatınızda sevgili yengeçler, evi olmayanlara sesleniyorum. Bakın, Perşembe günü çalışan enerji, evim yok, kendime ait bir evim olsun diyorsan iki bin yirmi altının Mayıs ayına kadar bir süreç var. Bir yerden para gelecek sana, gelen parayla da sen aslında kendi evinin, yuvanın temelini atıyor olacaksın. Bir taraftan da bazılarınızın bir yer satılsın da oradan para gelsin, ödemelerimi yapayım, hayat dengemi sağlayayım diyorsan da bunun kapısının açıldığı gün Perşembe günü olacak hayatında ve aslında hayatının E, Mayıs'a kadar sürecinde biraz böyle dengelenmeye başladığın süreç olacak. Sonra da artık paraya rahat konuma hayat seni ulaştıracak. İkili ilişkilerde daha aklı başında, daha ayakları yere sağlam basan imajlar sergilerseniz Perşembe gününü rahat geçirebilirsiniz. Cuma gününe geldiğimizde çok istiyorsun. yedi senedir hayatınızın bir döngüsü var. Bu döngünün içerisindeki bir hayaliniz gerçekleşmemiş. İşte Cuma günü hayat diyor ki, işte hayaline açılan kapıyı başlatıyorum. on beş günlük süreç ve bu on beş gün içerisinde çok gönülden ve yürekten istediğin bir dileğin kabul olacak. Şimdi Cuma günü bir isteğiniz kabul olacak. Bu hayalinize açılan bir kapı neticesinde size enerji olarak yansıyacak. Ya bir fil o gün bir dilek gerçekleşir ya da zaten on beş günlük süreçte sen hayaline ulaşacak bazı aşamalara başlıyor olacaksın. Yalnız burada diyor ki, bak bu hayale ulaşman için bir risk almak zorundasın. Bu riski almaya hazırsan dileğin sana işte mükafat olarak geliyor olacak diyor. Cumartesi gününe geldiğimizde yeni ay enerjileri sende yepyeni bir başlangıca götürecek. Deneyimlemediğiniz alanda bir işe girmek, deneyimlemediğiniz bir eğitime başlamak ya da tecrübesizliğinizle alakalı bir konudan hayat size enerji yansıtacak cumartesi günü. Bazılarınızın ayakları yerden kesilecek, yepyeni bir heyecan yaşayacaksınız. Bu heyecanınız aşk hayatınızla da ilgili olacak, iş hayatınızla da ilgili olacak ve ayrıca kendi bireysel hayatınızda daha böyle yeniden hayata başlıyorum ama yani bazılarınız diyebilir artık yaşım bayağı erdi, yeni hayata nasıl başlayacağım? İşte başlatacak hayat seni. Deneyimlemediğin daha çok şey var hayatında. Bir evre başlayacak. Burada bu e, yolculuğa, kendi hayat yolculuğuna çıkıp çıkmamakta pek de kendinde enerji ve destek göremiyorsun ama cumartesi günü korkma, ilerle, bu adımı at, on aylık süreç başlayacak hayatında ve sen aslında bu ilerleyişle birlikte kendini bilgiyle donatırken hayat sana yeni bir alanı deneyimleme şansını da veriyor olacak. Ve cumartesi günü özellikle siz, sizden yaşça büyük kişilerden akılda kalıcı sözler duyabilirsiniz. Ee, ve onlar sizi mesela uyarabilirler bazı konularda. Bak hayatının yeni alanına giriyorsun ya da yeni aşkını deneyimliyorsun ya da yeni kariyerine başlıyorsun. İşte bu anlamda dikkat etmen gereken durumlar mevcut diyecekler size. Akılda kalıcı, size destek olucu sözlerle söylüyor olacaklar. İkizler Burcu ile alakalı bir tanıdığınız, rehberlik aldığınız, fikirlerine önem verdiğiniz ya da bir fil özel hayatınızda biri olabilir. Sanki onunla bir dayanışma içerisinde bu yolculuğa çıkacak gibi duruyorsunuz ya da onun söylediği sözler aklınızda kalacak ve siz o yolda ilerliyor olacaksınız. Pazar günü biraz E, hayatınızın içerisinde koç enerjilerini taşıyacaksınız. Bir de böyle Neptün'ün sizin üzerinizdeki hayallerinizle ilgili konusu yansıyacak. Radikal kararlar alacaksın sen aslında hayatında. Ne zaman? Pazar günü bu enerji çalışıyor. Diyor ki hayatında on iki yıllık süreçte çok sabrettin, sabrettin, fedakarlık yaptın, kendinden ödün verdin. Fakat bu süreci kendi hayatın adına bomboş geçirdiysen aslında yeni bir yenilik yapma zamanı gelmiş. Artık boşa geçirilecek bir zaman yok senin için. Alman gereken kararı almalı, yapman gereken girişimi yapmalısın ki pazar günü bu enerjiler zaten seninle birlikte olacak. Cesaret gelecek. Kendi hayatının hükümdarı olmak isteyeceksin ve kendinle ilgili ya ticari bir girişim başlatır bazılarınız ya da kendi hayatının kontrolünü alıp beklemekten vazgeçersiniz. Pazar günü ayrıca bazı konularda böyle kurs, seminer, sertifika, kısa dönemlik olan e, kayıtlarla ilgili bazı eğitim durumları hayatınızda varsa bekleme yapmanıza gerek yok. Bununla ilgili bir karar alacaksınız ve onunla ilgili artık e, başlangıca doğru hayat sizi götürüyor olacak. Öncü olayım, önde olayım, lider olayım, patronlarla ilişkiler, bir şekilde e, üst kademedeki kişilerle görüşmeler, enerjileri pazar gününe itibaren size yükleniyor olacak ve ayrıca otoritelerle alakalı bazı otorite olan kişiler hayatınızda olabilir, yönetimdeki iktidarda olabilir. Bunların sabır süreçlerinin bitişiyle alakalı bir konuda gündeme oturacak ayrıca. Biraz böyle savaş enerjileri de olacak tabii ki. Ve yüzleşme zamanı. Çok uzun zamandır videolarımda bahsediyorum ve bunu izleyenler çok iyi biliyorlar. Özellikle hayatınızda sizin doğum gününüzden beri hayatınızın gerçeklerinden kaçtığınız bir süreç içindesiniz. Ve yüzleşmekten kaçıyorsunuz. Hele son iki ayınızda artık iyice görmezden gelmişsiniz. Ama hayat diyor ki bu yeni ayda kaçamazsın artık. Gerçeklerle yüzleşmen gerekiyor, görmen gerekiyor. Artık hayat senden bir hodri meydan bekliyor açıkçası. Evet, on dokuz yirmi beş Ocak haftasında sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler ne yapmalı ya da neye dikkat etmelisin bakalım. Evet. Şimdi bazı konularda bazı haberler gelecek kulağına. Senin görmezden geldiğin, ötelediğin durumlarla ilgili kuşlar sana bir şeyler söyleyecekler. Duy, bil, ona göre davran. Ve bazı durumlarda sen eğer bir şeyler yapıyorsan belki o kuşlar da başkalarına o haberi götürecekler. Bu bir fiil olacak. Ayrıca e, gökyüzünde e, Kuşların değişik frekanslarda hareket etmeleri dikkatinizi çekebilir bu hafta. Kuşların büyük göçleri ve anlamsız şekilde belirli şekilde konaklamaları belli bölgelerde, işte bunlar da dikkatinizi çekebilir ya da gündemlere yansıyabilir. Ha, bu arada kendi yuvanı yapmamışsan sen halen işte yuvasız kuşlar gibi olacaksın. Bir öyle bir böyle savrulacaksın, haberin olsun. Bu yüzden de yuvanı inşa etme süreci önünde başladı. on iki günlük sürecin var. Bunu çok iyi değerlendirmelisin. Her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada iki defa, hatta daha fazla güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi, takip etmeyi, bildirimleri açmayı, güzel beğeni yorumlarınızı kanalıma bırakmayı, YouTube'dan da hype özelliğini göndermeyi lütfen unutmayınız. Ezberledik. Yeni gelenler de ezberliyorlar. Hep birlikte söyleyelim. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.